Herkese merhabalar. Türkiye'de bağışıklık konusunda düşünceler genel olarak ikiye ayrılıyor. Birinci kısım bağışıklığın tamamen genetikle alakalı olduğunu ve bunun üzerinde bizim hiçbir etkimizin olmadığını düşünenler. İkinci grup ise limon ve sirke kullanarak ölümsüz olabileceğine inananlar. Bugün sizlere bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendirebileceğimizi bilimsel verilerle anlatacağım. Öncelikle bağışıklık sistemi, başka bir deyişle immün sistemi nedir? Bunu anlamaya çalışalım. Bağışıklık sistemi vücudumuzda var olan en temel sistemlerden birisidir. Çünkü etrafımızda bulunan milyonlarca bakteri ve virüslerin vücudumuza zarar vermemesi için sürekli olarak aktif bir şekilde görev yapmaktadır. Lökositler ise immün sisteminin temelini oluşturmaktadır. Genel kan testinde lökosit seviyenizi görebilirsiniz. Eğer seviyesi referansların altında ise hasta olma ihtimaliniz çok yüksek demektir. Referansların üstünde ise bunun çok fazla nedeni olabilir. Hali hazırda vücudunuzun herhangi bir zararlıyla zaten mücadele ediyor olması veya otoimmün hastalıkları belirtisi gibi gibi. Lökositler kendi içinde limfositler ve monositler olarak ikiye ayrılır. Ve bunlar da kendi içinde makrofajlar, T-helper, T-killer olarak ayrılırlar. Bunların da kendi aralarında bir sürü görev farklılıkları vardır. Bunlardan ayrı ayrı bahsedip başınızı şişirmek istemiyorum. İmmün sistemi çalışma mekanizması hücrenin içindeki virüsü öldürmek değil, genel olarak enfekte olan hücreyi tamamen yok etmek üzerinedir. Örneğin evde pire varsa evi ilaçlayıp temizlemeyi değil, komple evi yakmayı tercih eder. Bu yüzden de koronavirüs yüzünden ölenlerin bazıları aslında kendi vücudunun bağışıklık sisteminin gereğinden fazla tepki vermesinin sonucudur. Şu kesin bir bilgi ki kendi vücudumuzun savunma sistemini güçsüz hale getirebileceğimiz gibi onu güçlendirebiliriz de. Mesela devamlı olarak 3-4 saat uyuyorsanız muhtemelen immün sisteminiz ideal bir şekilde çalışmıyordur. Bir bilimsel çalışmada oyuncuları iki gruba ayırıyorlar. İlk gruptaki oyuncuların korkunç acı sahneleri canlandırmalarını, ikinci grubun ise sürekli mutluluk veren ve komik şeyleri canlandırmaları istiyorlar. Sonuç olarak güzel şeyleri canlandıran insanların immün sistemi güçlendiğini, korkunç acı sahneleri canlandıran oyuncuların ise immün sisteminin yavaşladığı görülüyor. Bu yüzden modern tıpta glukokortikoid kullanılıyor. Bu aslında bir stres hormonudur ve otoimmün hastalıklarında immün sistemini bastırmak için kullanılır. Buradan şunu anlayabiliriz. Normal bir insanın normal bir immün sistemi varsa, uzun süre strese maruz kalırsa bağışıklık sistemi kesinlikle zayıf düşecektir. Bu yüzden meditasyon stresle mücadelede kendinizi iyi hissetmenizi sağlayacak ve dolayısıyla bağışıklığınızı gözle görülür miktarda güçlendirecektir. Vücudumuzun sıcaklık ayarlama merkezi vardır ve herhangi bir enfeksiyon geçirme durumunda vücut otomatik olarak sıcaklığını yükseltmeye başlar. Vücudumuzun sıcaklığının bir derece artması immün sisteminin neredeyse iki kat daha etkili çalışması anlamına gelir. Bu yüzden bazı doktorlar hastanın ateşi 39'u geçmediği sürece ateşini indirecek eylemlerde bulunmaz. Çünkü tam olarak bu sırada Vücut enfeksiyonla en verimli mücadelesindedir. Peki bunu nasıl kendi avantajımıza çevirebiliriz? Eğer şu anda sağlıklı hissediyorsanız sauna prosedürleri immün sisteminizi güçlendirebilir. Kısa süreli soğuğa maruz kalmanın da immün sistemi birçok açıdan güçlendirdiği ile alakalı çok veri vardır. Bu konuda ikna olmadıysanız size Wim Hof'un bilim adamları kontrolünde sınırları ne kadar zorladığı ve immün sistemini nasıl güçlendirdiğini araştırmanızı öneririm. Spor yapmanın insan sağlığına faydaları her yerde karşımıza çıkıyor. İmmün sistemi konusunda da aynı. Eğer hasta değilseniz, kendinizi iyi hissediyorsanız spor yapmak vücut savunma sistemini gerçekten de birkaç adım ileri taşıyacaktır. Ama eğer hasta iseniz, herhangi bir enfeksiyon durumunuz varsa kesinlikle spor yapmamalısınız. Çünkü bunun savunma sistemini zayıflattığı bilimsel araştırmalarla kanıtlanmıştır. Buzdolabınızda yeterince sebze ve meyve varsa bunlardan düzenli olarak tüketiyorsanız vitamin haplarına hiç ihtiyacınız yok demektir. Ama bu özel günlerde evden çıkmadan sadece makarna, pirinç, tavuk gibi yiyecekleri yiyorsanız 20-30 liraya bir dekavit alırsanız vücudunuz size çok teşekkür edecektir. Vitaminler konusunda yaptığım videoda sizlere refah durumu yüksek olan ülkelerde dahi vitamin eksikliğinin çokça karşılaşılan bir durum olduğundan bahsetmiştim. Vitaminler immün sistemini düşündüğünüzden daha çok etkiler. En azından her yerde gördüğünüz C vitamininin bile vücut savunma sistemi üzerinde olumlu etkileri çok fazladır. Harvard Üniversitesi'nin yeterince dengeli beslenmeyen insanların günlük multivitamin kullanmasını onayladığı birçok araştırma vardır. Sonuç olarak insanoğlu sahip olduğu bilgiler sayesinde kendini hastalıklara karşı öncesinden hazırlayabiliyor ve bu vücudunu daha dirençli hale getirebiliyor. Anlaşılacağı üzere sadece dengeli beslenmek bile vücut savunma sistemini güçlendirebilir. Sağlıksız hazır yemekleri tüketmek ise vücut savunma sistemini olumsuz yönde etkileyebilir. Bu yüzden öncelikle hasta olmamaya dikkat edelim, sonra da vücudumuzu hastalıklara karşı güçlendirmek için elimizden geleni yapalım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.